Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Bugün güzel bir manzaradan kameramı açtım. <clears throat> Bugün dağa gidiyoruz sizlerle beraber. Dağda çay may bir şeyler demleyeceğiz. Dedim bir video çekeyim. Şöyle biz Keçikaya diyoruz buraya. Bölükle beraber geldik. Bölük! Bilmiyorum görüyor musunuz? İşte buradan çekiyorum. Aşağıda bizim evlerimiz var. Güzel bir manzarası var. Dedim burada videoyu açayım. Arka tarafta define yerleri var. İşaretler falan filanlar var. Dedim hem de onları size göstermiş olayım. Aşağıda han dediğimiz bir yer var. Oraya da ineceğiz belli birlikte. Oraları da göstereceğim. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim artık. Hava bayağı bir sıcak. <clears throat> Uzun zamandır video atamıyorum. En son 3-4 gün önce bir tane atmıştım. Dedim bir tane daha sikeyim atayım. Kusura bakmayın. Atamıyoruz. Çekemiyoruz. Bölük. Bölüğü de getirdim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şurada bir yerlerde define işaretleri vardı. Ben önceden görmüştüm bunları. Dedim sizlere de bir göstereyim ama artık var mıdır aslı bilmiyorum. Buralar zaten Urumlardan kalma yerler. Yani buraların eskiden Urumlar duruyormuş. Çünkü aşağıda han var. Oradan insanlar gelip geçiyormuş. Üzümlük deriz. Oradan da insanlar üzüm yetiştiriyormuş. Da işaret nerede? İşareti biraz arayacağız. Benim işarete fazla inanasım gelmedi ama el yapımı bir işarete benziyor olabilir. Ama bilmiyorum. El yapımı değildir büyük ihtimal. Çünkü hani üstünden bir zaman geçmiş belli. Sizlerle beraber onu arayacağız. Çok işaret var arkadaşlar burada. Yani bu çıktığımız taşın üzerinde de var. Ama biz görüp anlamıyoruz, o başka. Şöyle bulursam.
Şöyle nasıl bir işaretti? Çarpı kum saati işaretiydi arkadaşlar. Şöyle. Zaten bulunca da sizlerle beraber bir daha göreceğiz. Daha geçen sene mi ne çekmiştim burada bir tane de. Görüp çekmiştim. Bakalım bulabilecek miyiz? Ama biraz zor gibi. Çünkü yerini her defasında ben karıştırıyorum ya. Neredeydi bu? Buralarda yok. Şöyle yine şu taraflarda arkadaşlar o işaret de. Biraz burada uğraşacağız gibi ama başımıza da güneş geçmeden. Geçen video çekerken arkadaşlar başıma güneş geçmişti. 2 gün evde yatmıştım. Bu sefer öyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. <clears throat> Çünkü hasta olmak bayağı kötü. İnsanı eve kilitliyor, evde yatıyorsun. Ya bu neredeydi arkadaşlar? Tüm taşlar birbirine benzediği için yani fazla bir ayırt edemiyorum da. Şu büyük ihtimal bu taraflarda bir yerdeydi. Evet arkadaşlar, bir tane bulduk. Bilmiyorum görüyor musun? Evet işte bahsettiğim işaret bu işaret. Bakın. Şöyle geliyor. Şöyle. Şöyle. Burası kırılmış mı artık bilmiyorum. Bakın arkadaşlar burada da var. Bakın burada. Burada. Bir de burada var arkadaşlar. Şöyle biraz yukarıdan çekeyim. Biraz daha net bir şekilde görebilirsiniz bakın. Gölgem geliyor o yüzden şimdi bölük. Çık oradan. Arkadaşlar bakın. Tam şöyle bir çekeyim. Bak. Şöyle geliyor. Define işareti. Artık izleyenler arasında bu işle uğraşan var mıdır bilmiyorum. Eğer uğraşan varsa irtibata da geçebiliriz. Ama sakat işler bu işler. Devletler izin mizin çıkartma bilmem ne bilmem neler var. Onları çıkartmadığımız sürece. Evet arkadaşlar güzelce bir daha bakalım. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz. Burada bayrağımız var. Arkadaşlar biraz kamerayı net bir şekilde göremiyorum. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. İşaretimizi. Burada yine işaretler var da ben onların yerini bayağı bir unuttum. Bir de şöyle bakalım. Define işareti. Bölük haydi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Han dediğim yere. Sadece taşları kalmış. Eskiden orası bir hanmış arkadaşlar. Kervanlar gelip geçiyormuş. Arkası üzümlük. Buralarda zaten çok gelip kazı yaptılar. Arka tarafı üzümlük. Bak göstereyim size arkadaşlar yeri. Şu gördüğünüz şu tepe. Şu han şurada hemen. Bu tepe hep üzümlük diyoruz buralara. Arka tarafına. İşte üzüm yapıp şarap, üzüm yetiştirip şarap yapıyorlarmış. Burada da han var. Önünde zaten yol geçiyor. Yani yol eskiden beri geçiyor. Yol şu anda biraz yenilenmiş olabilir ama yani buralarda da bir tarihi şeyler var arkadaşlar. Tarihi eserler diyebiliriz yani. Çünkü bu dağlarda gömü bulan çok oldu arkadaşlar. Öyle köyden birkaç kişi bulduğu söyleniyor. Zaten belli oluyor bulan adam. Ben de bulmuştum bir tane bir yer. Şu üzümlük dediğimin arka tarafında. Ama ben gidip korktum, eşemedim. Dedim ki şimdi gelirler polis falan filan. O vakite kadar zaten eşmişti. Yani eşmiş dediğim taşın üzerindeydi zaten. Gelip çıkart taşı oradan kırıp altına ne varsa almışlar, bilmiyorum. Şurada bir daha köy var. Taşın işte üstlerinde bir kapak vardı arkadaşlar. Kapağı şey yapmışlar. Kırmışlar. İşte falan filan. Kapağı kırıp altındakini varsa bilmiyorum almışlar da. Arkadaşlar şöyle hana doğru bir gidelim. Bölük. Bölük uzun zamandır arkadaşlar şöyle daha gelemiyordu. Bölük. Şşt. Bu köpeği ben çok seviyorum arkadaşlar yani. Çok fena kanım kaynadı. Güzel köpek. Ama biraz büyük olacak, hantal olacak gibime geliyor. Çünkü bu cinsi Malaklı'ya karışım bir cins. Kangal da var, Malaklı da var. Ne var ne yok ki, hepsinden var. Arkadaşlar size hanın yerinde çekelim.
Hava bayağı bir sıcak. Arkadaşlar biçerler de geldiler. Biçiyorlar ekini. Bayağı bir biçtiler. Hem de bayağı bir biçmişler. Yarısı demeyelim de üçte birini, bir buçuğunu biçmişler. Saman da bayağı bir düştü. İnşallah daha da düşer. Ama saman düşse ne olacak? Yem kaç liradan satılıyor? Yemin düşmesi lazım. Arpa, buğday kaç liradan satılıyor? Olan küçük çiftçi oluyor yani, büyük besicilere hiçbir şey olmuyor. Zaten mallar aldı başını gitti. Bir inek olmuş 30-40 bin lira. Yani insan alıp baksa bile öldüğü zaman çok büyük sıkıntı. Çünkü 30-40 milyar ne demek? Bir sene boyunca çalışsan bir normal asgari ücretten bir araya getirmen mümkün değil. Kimse getiremez yani kolay kolay. Bayağı bir para. Küçükbaş hayvancılıkta bayağı bir azaldı. Herkes hayvanlarını kesime verdi. İşte nem ne yaptılar. Bu ülkenin hali ne olacak bilmiyorum. Sesimizi duyan var mıdır yok mudur bilmiyorum. İnşallah duyarlar. Herkes bas bas bağırıyor. Ama yapacak bir şey yok. Olan oluyor. Olan küçük çiftçi oluyor. İnsan işte böyle geçinip geçeceğiz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hayırlısı Allah'tan. <clears throat> Arkadaşlar hanın yeri az kaldı. İşte burada han yıkılmış. Buraya biz hanın kıranı diyoruz. Şöyle buraya herkes hanın kıranı derler. Çünkü tam tepede han varmış da ondan kalmış. Arka tarafı üzümlük ekiyorlarmış. Üzümlük. Burası kervan yollar işte arkadaşlar yani. Gelip geçenler burada handa dinleniyormuş. İşte yap, yat, kalk, sonra devam et. Hala duvarları belli yani. Başka bir yer belli değil. Şurada bir ileri doğru bayağı bir yer var. Evet arkadaşlar, hanın yerine geldik. Bakın bilmiyorum görüyor musunuz? Drone'la bura daha iyi çekilir aslında da drone'umuz yok. Şöyle arkadaşlar şuradan başlıyor. Şöyle. Burası bir hanmış. Yan taraflarda da artık odaları var. Orada da yine yerler var. Gördüğünüz gibi bakın şura duvarı bak. Şöyle gidiyor. Şöyle başa kadar oradan böyle böyle.
Burası yıkılmış, geçmiş, gitmiş. Buraya bak. Buraya kazı yapmışlar. Burada hanın şeyi vardır illaki. Görevlilerin hazinesi vardır ama buranın içine eşilmez ya. Buranın içine niye gömsün ki adam? Buraya yaşmışlar işte bulunduğumuz yer. Kepçe gelmiş gitmiş böyle. Buralarda burası da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak burası da bir yer. Burada da bir oda var bakın. Bura böyle. Bura fark fazla belli olmuyor. Şöyle şuralardan da. Ama burası işte han dediğimiz yer burası arkadaşlar. Şu bölüğü de bir çekeyim. Bölük. Yoruldu. Evet arkadaşlar işte hanın olduğunun yerin içindeyiz. Artık bilmiyorum hazinesi var mıdır yok mudur? Şöyle bakın şu tarafa doğru da gidiyor. Bak bak. Uzanıyor. Bayağı büyük bir yermiş burası bak. Uzanıyor. Taş duvarlar oraya. Orası vay baba. Gerçekten burası büyük bir yermiş. Yani ben dikkat etmedim. Burada ben 5-6 yıl koyun atardım. Çobanlık yaptım ama vay anasını. Han olduğunu biliyordum ama böyle dikkat etmedim fazla büyüklüğüne. Bayağı bir büyükmüş ya. Belki bir gün biz de böyle bir gömü işlerinden köşeye dönebiliriz. Belli mi olur? Ama ne işimiz olur bizim çöz? Bize bir şey çıkacağı yok. Bize çıksa çıksa. Bizim arkadaşlar durduğumuz yerde şey yeri. Adı neydi onun? Urumların durduğu yer. Bizim yer. Evin orası yerleşim yeriymiş eskiden belli. Fırınlarını buldu bu amca hatta. Yani altında bizim evin bulduğumuz yerin altında bir köy var gibi. Ya da bir kaç ev. Ama fakir bir aile olduğu belli. Çünkü fakir olmasa belki bizim oradan bir şey çıkardı ama hiçbir şey bakmadık biz gerçi de. Çıkmadı bir şey. Çıksa da zaten devlete verilecek bu tip şeyler. Devlete karşı yer sahibi, işte devlete bir de bulana yüzdelik bir pay var. O yüzdelik payı aldığın zaman bilmiyorum, %50'si devlete, %40'ı bulana, %10'u da büyük ihtimal yer sahibine diye biliyorum. Evet arkadaşlar yolumuz daha uzun, bir yarım saatlik 40 dakikalık bir yolumuz var. Kulübeye gidince ben açarım videoyu. Kulübeye gidince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar kulübemize geldik. Sobayı yaktım. Çayı attım üstüne.
Çayımız kaynayacak. Sobamız yanıyor. Kulübe arkadaşlar çok serin. Yani dışarıda var bilmem kaç derece sıcaklık. Burası muazzam bir serin. Yapanlardan Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, biraz da dışarıya çekelim. Dışarısı bayağı bir sıcak arkadaşlar. Buraya odun getirip atmışlar. Yine Allah razı olsun. Kırdım biraz. Köpek, bölük. Gel bakayım. Bölük biraz sıcak arkadaşlar. Bayağı bir... Yandın mı oğlum? Bölük. Yandın mı? Seni. Bölük. Bayağı bir sıcak arkadaşlar. Burası. <clears throat> Şöyle size biraz doğaya çekeyim arkadaşlar. Çok mermi atmışlar ya. Ama arkadaş mermiye ne gerek var? Bunu da buraya herhalde nişan diye koymuşlar ama hiç kimse vuramamış gibi görünüyor. <clears throat> Domuz dolusu arkadaşlar büyük ihtimalle. 12'lik. Evet arkadaşlar, soba içeri girelim. İçeri çok soğuk, sıcak. Şöyle sobanın çatırtısını size bir çekeyim. Evet arkadaşlar, çayımızı demlediğimizde yine açarım videoyu. Görüşürüz çay demlendiğinde. Evet arkadaşlar, <clears throat> eve geldik. Uzun bir sıcak günün ardından sonunda eve geldik arkadaşlar. Şöyle biraz bahçeye çekeyim dedim. Şurada eriç var. Karpuzlarımı göstereceğim arkadaşlar size. Bayağı güzel bir eriç. Arkadaşlar, tarlada son durum. En son çektiğime göre bayağı bir fark etmiştir. Gördüğünüz gibi bayağı bir fark etmiş. Patatesler hep gitmiş. Yaz arkadaşlar, kış hemen hemen güz geldi. Burada kabaklar var arkadaşlar. Evet, bu kabak.
Güzel olmuş. Arkadaşlar burada kavun ve karpuzlarım var. Şimdi bir kavunumuzu göstereyim size. Bir tane oldu. Bayağı bir ektik. Daha göremedim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi kavunumuz. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle biraz çekeyim. Şurada karpuzlarım var arkadaşlar. Şuranın içi şöyle küçük bir sera yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte böyle burada yapıyoruz. Bir şeyler yaptık. Arkadaşlar işte bu da karpuzum. Ne kadar burada bayağı var, böyle 5-6 tane var. Bayağı büyüdüler. Burada zaten karpuz fazla büyük olmuyor. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Bakın bunu da görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuranın içi de şöyle. Bayağı bir şey, şu karpuzuna bakar mısınız? Bu ne zaman oluşur bilmiyorum ama az zamanı kaldı gibi. Şunlar da mısırlarım arkadaşlar. Bunları inekler cirdep yedi. Domatesler var. İnekler mısırları hep yediler. Yani hep demeyelim de uçlarından uçlarından yediler. Arkadaşlar şurada da bir tane var. Göstereyim size. Buradaki biraz daha büyük. Evet. Bilmiyorum görüyor musunuz? Şöyle biraz yakın çekim alayım. Evet arkadaşlar. Bir tane burada var. Yani bayağı bir karpuzumuz var arkadaşlar. Bir tane de burada var. Şöyle şunu da üstten göstereyim. Allah nasip kısmet ederse yiyeceğiz inşallah. İnşallah. Mısırlarım var. Şöyle alt tarafa doğru bir geçeyim arkadaşlar da. Sonra videomuzu kapatalım yavaştan. Şöyle size bahçeleri çekeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sarardı soldu her yer. Kayısılar oluştu. En son size bahçeler çektiğimde bayağı bir zaman geçti yani. Burada arkadaşlar fasulyelerimiz var. Çubuklu ve kuru fasulye. Bunlar kuru, bunlar çubuklu. Su yok bu sene, vardı da kurudu, sular hep gitti. Bizim derenin suyu hep boşa akıyor. Kimse baraj falan filan bir şeyler yapmadı. Boşuna gitti hepsi. Böyle elimizden geldiği kadar sulamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yulafı da biçtik. Kayısılara bakın arkadaşlar. Bunlar 10 numara bir kayısı. Yulafı biçtik. Ayağıdır bir zaman geçti aradan.
10 numara arkadaşlar. Bu ağaç güzel meyve veriyor. Dibi hep dolmuş. Bunları ben çok seviyorum da fazla yiyemiyorum. Arkadaşlar bu da cevizimiz. Bu ceviz Gümüşgöze yani Alansa'da, köyümüzün adı Gümüşgöze ama Alansa diye eski adı Alansa. Alansa'da bu cevizden başka yok arkadaşlar. Bu çok ince bir kabuktu. Yani şunu iki parmağımla sıksam kırılabilecek bir şekilde bir ceviz. Çok ince. Bunun bir tık kalını var. Yani Alansa'da, Gümüşgöze'de, Kelkit'te çok nadirdir de. Yani böyle ince kabuklu ceviz yok arkadaşlar. Şu kağıt gibi kabukları var. Ama bu kabukları bunun, bak bir tane göstereyim, yere düşmüş. Bu elimle sıkamadım. Biraz sertleşmişler. Tekerle kırılmıyor ama. Yani çok ince bir kabuk. Şu iki parmağınızla oluşmuşunu rahatlıkla kırabilirsiniz. Kargalar bu kabuğu ince olduğu için kargalar bunu hiç bırakmıyor. Ben de kargalara vurmak istemiyorum. Şimdi bir tane cevize sebep karga vurulmaz. Yani yesinler. Kurtarabildiğimizi kurtarırız, kurtaramadığımız gider. Yapacak bir şey yok. Burada da bir kayısımız var arkadaşlar. Şurada kelem vardı. Kelem hep tavşanlar yedi. Top olmadılar. Tavşanlar kelemleri hep yediler. Bir tane dadandı. Yedi bitirdiler arkadaşlar. Evet. Bu da öteki bahsettiğim ceviz. Bu biraz daha kalındır kabuğu. Ama Alansa'daki en ince cevizlerden bir tanesi. Domatesler de arkadaşlar oldu neredeyse. Size bir domatesleri de göstereyim. Evet. Şöyle şuradan şuraya hep domates. O yanısı da bilmem ne. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.